Seren Serengil katıldığı canlı yayında Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun eski eşi Benan Kocadereli hakkında şok ifadeler kullandı. Seren Serengil, Ece Erken'i savunurken Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun eski eşi Benan Kocadereli'nin sevgilisi olduğunu iddia ederek aldatılan eş hedef alındı. Serengil, Benan Hanım yalnız algısı yaratılıyor dedi. Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu geçtiğimiz Ocak ayında hayatını kaybetmişti. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ani ölümü magazin basınında konuşulmaya devam ediyor. Alsan Haber'e bağlanan Seren Serengil, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun eski eşi Benan Kocadereli'nin özel hayatını ifşa etti. Seren Serengil açıklamasında Benan Hanım'ı mağdur gösteriyorlar ama onun hayatında biri var diyerek stüdyodakileri şaşkına çevirdi. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun abisinin tekneyi üzerine geçirdiği ve Ece Erken'in evine haciz yolladığını da iddia eden Seren Serengil, sanki bir tek kadın acı çekiyormuş gibi gösteriliyor ama durum öyle değil. Şafak kadıncağızı kıskandığı için o eve gitmedi. O hanımefendinin hayatında başka birileri var dedi. Seren Serengil'in sözleri sosyal medyada tepki çekti. Çoğu kişi aldatılan Benan Hanım'ın bu şekilde konuya dahil edilmesini doğru bulmadı.